Kardeşim Mikail.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. 10 numara.
Sağ ol.
Başkanımız Fatih Bey.
Oo güzel. Yok kardeş temiz.
10 numara.
Güzel güzel. 10 numara çupra.
Yani rahat.
Siftahımız bereketli olsun inşallah kardeşim.
Hemen cetvelimiz var, ölçeceğiz.
Ölçelim. Daha diğer kamışımızı atamadık arkadaşlar.
Diğer kamışımızı hazırlarken
Vuruşu aldık, gördük. Metremiz nerede arkadaşımız? Var bir 20 santim ortağım ya.
hemen 20-25'in üstünde.
Bakalım. Hem zarar vermeden. Gerekirse salacağız. Çünkü limit altıysa salım yapıyoruz. Niye rahat durmuyorsun arkadaşım sen? Ben korkarım balıktan. Şakaydı tabi. Evet. Ortağım hemen
Getir kardeşim.
getiriyorum. Kaç? 24 santim. Aynen 24 santim.
24 santimlik güzel bir kafalidaki.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ve de şöyle gösterelim. Evet, geliyor balığımız. Bakalım ne geliyor?
Gitme o tarafa, gitme o tarafa, gel.
Güzel, güzel bir bak. Güzel bir arı mı ortağım?
Mırmıretta.
Evet.
Mormoretta.
Evet.
Kardeşim 10 numara. Allah Allah, eline koluna sağlık.
Tam bir mormoretta arkadaşlar.
Mırmırımız.
Güzel.
Limit üstü mü?
Limitin bayağı bir üstü.
Ala ala.
<laughs>
Ben bilmediğim için, ben denize yabancı olduğum için arkadaşlarım gene Mikail kardeşimizin yüzü gülüyor.
Gel Fatih abi gel.
Gülüyor ve de gülen yüzlerini çekiyoruz.
Evet.
Hayırlı olsun. Rastgele diyelim.
Eyvallah, eyvallah.
Gelirsin.
Tekrar bir tane daha vuruş aldık. Mikail kardeşim çekiyor. Biz de izliyoruz. Tabi Mikail'in gözlerinde ışıllamalara başladı. Lambaya gerek yok yani. O kadar diyorum. Geliyor diyor ama geliyor, evet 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 geliyor. Geldi güzel bir
Güzel mi?
levrek gibi.
Yok ya.
İstavrit mi lan?
İstarvit abi.
Ne istavrit?
İstavrit.
Eşek istarvit hem de.
Bu ne oluyor ortağım?
İstavrit, yerli istavrit.
İstavrit istavrit.
Yerli istavrit.
Rastgele ortağım.
Eyvallah.
Mikail, çubuğun var mı kardeş?
Mikail Kurt, Fatih abim.
Çubuk var abi şeyde. Arkada. He abi.
Yutmuş.
Biz buradayız. Devam. Durmak yok, yola devam. Şimdi beyler Fatih abi de başladı mırmırımıza. Bir 20 santimlik mırmır da o aldı. Fatih abi nasıl bir duygu?
Güzel, ufak ufak. Vallahi güzel kardeş. Siftahımızı ettik. Bir tane.
Hayırlı olsun, rastgele diyelim abi.
Eyvallah kardeşim. Bir tane yakaladık. Suya geri teslim ettik. Limit altı olduğu için. Ama bunu alacağız.
Limitli geç abi bu.
Bu güzel.
Yani 20 santim falan.
Siftahımızı ettik.
Yani siftahımız oldu. Güzel bir mırmır.
Güzel.
Adam rahat durmuyor. Beni yeme diyor. <laughs> Yiyeceğim diyor.
Yiyeceğim mi?
Az önce de Mikail kardeşim aldı. 25 santim bir mırmır aldı. Rastgele Mikail kardeşim.
Yani normal kardeş ya.
Nasıl?
İyi mi? Limit altı mı?
Yok abi gayet güzel.
Güzel.
Tabii canım. Hele şunun ağzına. Tüküreyim onu.
Mikail kardeşim yine bir mırmır aldı. Şimdi ağzına tükürecek mırmırın. Nasıl edecekse onu. Tükürüyor musun kardeşim? Bak.
Ulan ağzına tut.
Kapat da ağzını, görüyor musun? Tükürme diye kardeş. Hayırlı olsun. Güzel bir...
İğne çıkarma aparatı. Gayet başarılı arkadaşlar.
Evet, güzel bir mırmır daha aldık, mırmır. Nasıl bir isimse artık. <laughs>
Mormoretta o, mormoretta.
Mırmır. <laughs> Böyle kaçıncı balığımız ortağım?
6 oldu galiba.
6 oldu. Çok güzel balıklar aldık. Limit.